Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli ehl-i sünnet vel cemaat kardeşlerimiz, bugünkü haberlerde de duyduğumuz üzere, tabi birkaç gündür bu söz konusudur ama iş ciddiye bindi. Rusya Halep kentini yukarıdan bombalarken İran'ın da birçok binlerce asker karadan sokmaya çalıştığını ve Lübnan Hizbullah'ı Şii'dir biliyorsunuz. Lübnan Hizbullah'ı Şia'nın da özel yetiştirilmiş askerler göndererek Halep'e karadan gireceklerini duyunca çok üzüldük. Tabii Halep mübarek kentte IŞİD'le, El-Kaide ile, En-Nusra gibi radikal Vehhabi, Selefi terör örgütleriyle hiç alakası olmayan ehl-i sünnet Müslüman kardeşlerimiz var. Yüz binlerce halk var. Masum Müslüman ehl-i sünnet insanlar var. Evvelce de biliyorsunuz Şia, Nusayri güçleri, Esed'in güçleri kadınlara, kızlara tecavüz ettiler, Kur'anları yaktılar, camileri bombaladılar. Şimdi aynısının Halep'te yaşanması tehlikesi var. Tehlike kapıya dayanmış yani. Bugün yarın Rusya havadan, bunlar karadan Şia, Hizbullah Şia, İran Şia, bunlar karadan ehl-i sünneti tarumar etmek için ehl-i sünnet mazlum, masum yani halka zarar verecekleri kesin. Bunlar büyük kin ve nefret ve intikam içerisindeler bu Şia ehl-i sünnete karşı. Onun için Allah rızası için bakın evlerimizde rahat rahat oturuyoruz. Kendi evlerimize şu anda ehl-i sünnet Müslümanlar olarak böyle bir saldırıların olacağını, malımızın, canımızın güvende olmadığını, her yerimizin bombalanacağını bu şekilde yani düşündüğümüz zaman ne kadar rahatsız oluruz, kararsız oluruz. Yani yerimizde duramayız. Allah'a yalvarırız, yakarırız. Şu keyfi şeyi bırakalım. Bu kardeşlerimizin derdiyle dertlenmeyen Müslüman olamaz. Hadis-i şeriftir bu. Onun için Yasin Şerif istiyoruz. Bütün cemaatlarımız, kız medreseleri, erkek medreseleri, bütün sevenlerimiz İnna Fetehna ve Yasin Şerif. Fatiha-i Şerife, Ayetel Kürsi. Ne kadar Fatiha okursanız, Ayetel Kürsi okursanız, İnna Fetehna Yasin, işte Lale Gül TV'ye, Lale Gül FM'e neyse, Ahmet Yesevi Derneği'ne fark etmez. Buralara bildirin. Akşama kadar hazırlığımızı yapalım. Onlar bomba hazırlıyorsa biz de Yasin hazırlıyoruz. Fatiha hazırlıyoruz. Ayetel Kürsi hazırlıyoruz. Allah'ımız hepsini yenmeye kadirdir. Bu Şia'yı ehl-i sünnetin üzerinden def etmeye kadirdir.
Bu büyük bir beladır. Türkiye'deki bu İrancılar, Şia sempatizanları bu işi görmüyorlar. Hala görmüyorlar. Ve bu tehlike büyüyerek kapımıza dayandı, içerimize kadar girdi. Onun için lütfen okuduklarınızın duası tarafından Lalegül TV'de yapılacaktır. İnşallah hazırlık yapalım. Muharrem Şerif hürmetine Allah ehl-i sünnetin malını, canını, ırzını Şia'ya ve kafirlere haram eylesin. Amin.